Herkese merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tatlı tarifiyle daha sizlerleyim. Canınız tatlı çektiğinde üç dakikada hazırlayacağınız, mikser kullanmadan ve şerbet kaynatmadan yapılacak en mükemmel tarif. Hemen yapmaya geçelim. iki yumurta, üçer yemek kaşığı şeker, irmik, süt, sıvı yağ, un, bir paket vanilya ve bir tatlı kaşığı kabartma tozunu bir kaba alalım ve karıştıralım. Adından anlaşıldığı gibi bu tatlının özelliği tüm malzemelerden üçer kaşık kullanmamız. Benim yumurtalarım büyük olduğu için ben iki tane kullandım. Sizin küçükse üç tane de kullanabilirsiniz. Bu tatlının en pratik yanlarından birisi mikser kullanmamak. Çırpıcı ile karıştırmamız yeterli olacaktır. Küçük boy borcamı yağlayıp kek harcını dökelim. Önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede on beş yirmi dakika pişirelim. Bu sırada üzerine dökeceğimiz sütü hazırlayabiliriz. iki su bardağı süt ve bir su bardağı şekeri eriyinceye kadar ısıtalım. Kaynamadan ocaktan alalım. Fırından çıkan keki üç dört dakika soğuması için bekletelim. Sonra üzerine sütlü şerbetimizi dökelim. Sütün fazla geldiğini düşünmeyin. Kekimiz hepsini çekecektir. Tatlımızı üç dört saat bekletip bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ben üzerine karamel sos hazırladım. Gerçekten tatlıya ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi sosu yapmaya geçebiliriz. bir yemek kaşığı tereyağı ve üç yemek kaşığı şekeri rengi değişinceye kadar karıştıralım. Tavayı ateşten alıp yarım çay bardağı süt ekliyoruz. Akışkan kıvam alıncaya kadar karıştırmaya devam edelim. bir yemek kaşığı suyun içinde bir çay kaşığı nişastayı eritip sosa ekleyelim. Koyulaşınca altını kapatabiliriz. Sosumuz hazır. Karamel sosunu tatlımızın üzerine döküyoruz. Buzdolabında üç dört saat soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Ben üzerini cevizle süsledim. Siz istediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Tatlı kriziniz tuttuysa hem az malzemeyle hem de kısa sürede üç kaşık tatlısını yapabilirsiniz. Bir kez denedikten sonra hep yapmak isteyeceksiniz. Videomu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli. Beraber büyümeye devam ediyoruz. Yeni tariflerde görüşmek üzere.